Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne İzâ şi'te sehla emma ba'd. Zikru nefsihi celle Rabbuna an en tekune nefsuhu ke nefsi halqihi ve azze an en yekune ademen la nefse lehu. Zikru nefsihi, Allah-u Teala'nın nefsinden bahsetmek. Yani ona ait bir nefis olduğundan bahsetmek. Kendine nefs kelimesini kullanması. Celle Rabbuna, Rabbimiz yücedir. An en tekune nefsuhu, onun nefsinin olmasından, ke nefsi halkihi, mahlukatının nefsi gibi bir nefsinin olmasından yücedir. Ve azze an en yekune ademen, ve azze yine yücedir. An en yekune ademen, <clears throat> bir yok olmaktan da, yani bir hiç olmaktan da münezzehtir. La nefse lehu, kendi nefsi olmayan bir hiç olmaktan, bir yok olmaktan da yücedir ve münezzehtir. Kâlallahu celle zikruhu, Allah-u Teala şanı yüce olsun, o şöyle buyurdu. Li nebiyyihi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, Nebisi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu. Ve izâ câekellezîne yu'minûne bi âyâtina, ve izâ câeke, sana geldiği zaman, ellezîne yu'minûne bi âyâtina, bizim ayetlerimize iman edenler sana geldiğinde, fekul selamun aleykum, de ki size selam olsun. Ketebe rabbukum ala nefsihi rahme. Ketebe rabbukum, Rabbiniz yazdı, yani farz kıldı. Ala nefsi, kendi nefsine, ar-rahmeti, rahmeti farz kıldı. En'am suresi ayet 54. Fe'alemena Rabbuna, Rabbimiz bize bildirdi ki enne lehu nefsen, Allah-u Teala'nın bir nefsi vardır ki ketebe aleyha rahmete, ona rahmeti yazdı. Liyerhame biha, onunla merhamet etsin. Men amile su'en bi cehaletin, cahilce bir kötü amel işleyen insana merhamet etsin ki sümme tâbe ma'di, cahilce bir kötü amel işledi de daha sonradan tövbe etti. Ona merhamet edebilmesi için kendi nefsine Allah-u Teala rahmeti farz kılmıştır.
Ala ma delle aleyhi siyaku hâzihil ayeti, ki bu ayetin siyakı da zaten buna delalet etmiştir. Nedir onun siyakı? Ve kavlu teala, bu da Allah Teala'nın şu kavlidir. Ennehu men amile minkum su'en, İçinizden kim bir kötülük işlerse, bir cehaletin, cahilcene bir kötü amel işlerse, sümme tâbe min ba'dihi, sonra da tevbe edecek olursa, bundan sonra cahilcene bir kötü amel işledikten sonra tevbe ederse, ve aslaha, tevbe ettikten sonra da kendini ıslah eder, düzeltirse, fe ennehu gafurur rahim, muhakkak ki o Allah gafurdur ve rahimdir. Ve kâlallahu celle zikruhu, Allah Teala buyurdu. Şanı, zikri yüce olan Allah likelimihi Musa, kelimi Musa'ya şöyle buyurdu. Thumme ci'te ala kaderin ya Musa. Ey Musa, sen sonra Mısır'a bir kader üzere geldin. Vastana'tuke li nefsi, ben seni kendi nefsim için tahsis ettim, kendim için seçtim. Evet, kendime ait yaptım anlamlarına gelir. Burada Allah Teala kendime diye tercüme ettiğim yer nedir? Nefsidir. Kendime değil de o zaman ne diyelim? Nefsime seçtim. Seni kendi nefsim için seçtim ve yarattım gibi anlamları gelir. Fethebbetallâhu enne lehu nefsen. Allah Teala kendisine ait bir nefsinin olduğunu ispat etmiştir ki istana'a leha kelimehu Musa aleyhisselam, ki Musa aleyhisselamı, kelime olan Musa aleyhisselamı kendi için, kendi nefsi için yapmıştır, seçmiştir. Evet, onu meydana getirmiştir. Ve kâle celle ve ala, Allah celle ve ala şöyle buyurdu. Ve yuhazzirukumullahu nefse, Allah Teala sizi kendi nefsinden sakındırır. Ve burada da gördüğümüz gibi nefis ifadesi geçti. Devam ediyoruz. Bak mesela birinci ayet En'am suresinde geçti. Değil mi? Nefisle ilgili. Ondan sonra ikincisi burada وَاسْتَنَعْتُكَ لِنَفْسِي ayetinde geçti. Üçüncüsü de وَيُحَذِّرُكُمُ اللّٰهُ nefse Ali İmran 30. ayet-i kerimede geçti. وَقَالَ رُوحُ اللّٰهِ İsa ibn Meryem. Meryem oğlu İsa Ruhullah şöyle dedi. Muhatiben Rabbehu, Rabbine seslenerek. Te'alem ma fi nefsi. Sen benim içimde ne var onu bilirsin ama ve la a'lem ma fi nefsik. Ben senin nefsinde ne var onu bilemem. İnneke ente allamul guyub. Şüphesiz ki sen gaybı en ziyade bilensin.
Maide 116. Bu da nedir? 4. ayet-i kerime. Feruhullahi İsa bin Meryem, Ruhullah olan Meryem oğlu İsa, ya'lemu biliyor ki enne li ma'budi nefsen, kendi mabuduna ait olarak bir nefis olduğunu biliyor. Yani kendi mabuduna Allah-u Teala ait olan bir nefsin olduğunu biliyor. Bundan dolayı ne diyor Allah-u Teala? Allah-u Teala'ya ve la a'lemu ma fi nefsik. <clears throat> Babu zikril beyani min haberin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi isbatin nefsi lillahi ala misli muvafakati tenzili ellezî beyned defeteyn mesdurun ve fil maharibi vel mesacidi vel buyuti ve sikeki makruun. Babu zikril beyani, açıklamak, min haberin nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberin haberini açıklama. Fi isbatin nefsi lillah, nefsi Allah'a ispat etme hususunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haberini açıklamayı zikretme babı. Ala misli muvafakati tenzili, Kur'an-ı Kerim'e muvafık olarak. Ellezî beyned deffeteyni mesturun, öyle ki o iki kapak arasında yazılıdır. Ve fil meharibi, odalarda, vel mesacidi, mescitlerde, vel buyuti, evlerde, ve sikeki, sokaklarda, caddelerde makruun okunur. Yani o Kur'an-ı Kerim'e uygun olarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne yapmıştır? Allah-u Teala ait bir nefsin olduğunu haberlerinde, hadislerinde ispat etmiştir. İşte bu bab onları anlatma babı. Hadisle yani nefsin ispatını yapıyor. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kal, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yekulullah Abdi, benim kulum, inde zannihi bi, onun benim hakkımdaki zannına göredir. Ve ene ma'a abdi, ve ben de kulumla beraber, hine yezkuruni, beni zikrettiği zaman, ki bak köşeli parantez olduğunda ne dediydi? Hadisteki ziyadeler dediydi değil mi? İzâ da'ani hadisteki ifade. İzâ da'ani, bana dua ettiği zaman. Fe in zekarani, eğer beni zikrederse, fi nefsi, kendi nefsinde zikrederse, zekartuhu fi nefsi, ben de onu kendi nefsimde zikrederim. Ve in zekarani fi mele'in, eğer o beni bir toplulukta zikrederse, Zekartuhu, ben de onu zikrederim. Fi mele'in hayrin minhum, onlardan daha hayırlı olan bir toplulukta ben de onu zikrederim. Ve atyebe, ve daha hoş ve daha güzel bir yerde ben onu zikrederim diyor Allah-u Teala hadisi kutsi'de. Yani burada da ne var? Yani mevzu istişat diyelim konuyla ilgili olan bölüm. Nefs kelimesinin zikredilmesi. Zekarani fe in zekarani fi nefsihi zekartuhu fi nefsi. Eğer o beni kendi nefsinde zikrederse ben de onu kendi nefsimde zikrederim sözüdür. Evet. Arkada dörtten başlaması var. Niye dörtten başlıyor biliyor musunuz? Şöyle. Şimdi birinci numara hadis. Tamam, birinci hadis. Arkada normalde iki yazması lazımdı. Dikkat edersen iki tane ayrı parantez yaptı. Anladın?
Evet.
İki ayrı parantez yapması ayrı ayrı bu başlıklarla veya bu şekilde hadisin olduğunu gösteriyor. Yani abdi inde zannihi bi şeklinde bir hadis var. Bir de izâ da'ani şeklinde de bir hadis vardır.
Hı hı.
Dolayısıyla onları 2-3 saymış oldu. Şimdi de dördüncü hadis okuyor. Anlaşıldı mı?
Tamam. Hı hı, anlaşıldı.
<clears throat> An Enes'in kal, bir de şu şeyi söyleyecektim demin, şurada maharib kelimesine
Hı hı.
odalar anlamı verdim. Çünkü burada dipnotta açıklamasında odalar anlamı veriyor. Normalde nedir? Mihrap deriz hani biz buna, mihrap kelimesinin çoğuldur. Ama odalar anlamına da geliyor. Burada alttaki notta o anlamı vermiş. El gurfe bak mesela ne diyor? El meharib cemi mihrab el gurfetü diyor. Devam ediyoruz. 4. An Enes'in, Enes bin Malik'ten rivayet olunuyor. Kal, o şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Kâle Allahu tebâreke ve teâlâ. Allah Teala şöyle buyuruyor. İbne Adem, ey Adem oğlum. Uzkurni fi nefsike. Beni kendi içinde an, kendi içinde zikret. Ki ezkurke fi nefsi, ben de seni kendi nefsimde zikredeyim. İn zekarteni fi nefsike, eğer sen beni kendi nefsinde zikredersen, zekartuke fi nefsi, ben de seni kendi nefsimde anarım. Ve in zekarteni fi mele'in, eğer sen beni bir toplulukta anacak olursan, zekartuke fi mele'in minel melaiketi, ben seni meleklerden olan bir topluluğun içerisinde zikrederim, anarım. Ev kâle, veyahut da şöyle bir rivayet var. Fi mele'in hayrin minhum, veya onlardan daha hayırlı bir toplulukta ben seni zikrederim diyor Allah Azze ve Celle.
An İbn Abbasin radıyallahu anhuma enne Nebiye sallallahu aleyhi ve selleme hine harace ila salati subhi, sabah namazına çıktığında ve Cüveyriyetu Cüveyriye caliseten fil mescidi, mescitte oturuyordu. Yani kendisine ait olan bir yerde, mescit dediği evin bir köşesi o şekilde. Faraca aleyhissalatü vesselam eve döndü. Hine tealen naharu, yani gündüz yükseldiği zaman, gündüzden kastı ne? Güneş yükseldiği zaman, yani kuşçuk vakti vesaire o anlar. Kale, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki lem tezali caliseten ba'di, benden sonra hep bu şekilde otura mı durdun? Kâlet na'am, dedi ki evet. Kâle kad kultu ba'deki arba'i kelimatin. Arba'i kelimatin. Ben senden sonra dört kelime söyledim. Levvuzinet bihinne, eğer bunlar senin söylemiş olduğunla tartışmış olsa levezenethunne, onlara galip gelirdi, onlara ağır basardı. Yani onlardan daha ağır gelirdi. Nedir onlar? Subhanallahi ve bihamdi. Subhanallah, Allah-u Teala'yı noksan sıfatlardan tenzih ederim. Ve bihamdihi, ve Allah'ı hamd ederim. Veya Allah-u Teala'yı hamd ederek noksan sıfatlardan tenzih ederim. Adede halkihi, yaratmış olduğu mahlukatın sayısınca. Ve midade kelimatihi, ve Allah-u Teala'nın kelimelerinin, sözlerinin sayısınca. Ve rida nefsihi, ve Allah-u Teala'nın nefsinin razı oluncaya kadar. Ve zinete arşihi, ve o Allah'ın arşının ağırlığınca ben Allah-u Teala noksan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim diye bu kelimeyi söyledim diyor. İşte senin söylemiş olduğun, ben gittiğimden gelinceye kadar yapmış olduğun zikirlerden daha hayırlıdır. Çünkü ne diyor? Levezenetunne. Sen yapmış olduğun zikirden daha hayırlıdır. Onlara ağır basar. Dolayısıyla o Subhanallah ve bihamdi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimati ve hatta işte adede halkihi ve midade kelimati ve rıda nefsihi ve zinete arşihi şeklinde. Burada nedir? <clears throat> Mevda'l istidlal rıda nefsi kelimesindeki nefs kelimesidir.
An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Lemma kada ey yani halaka. Halakallahul halka. Allah Teala mahlukatı yaratınca veyahut da onların yaratmasını bitirince ketebe biyedihi kendi eliyle yazdı. Fi kitabı kitabında ala nefsihi kendi nefsine yazdı. Ketebe ala ile olursa ne anlama gelir? Farz kıldı. Kutibe aleykum ne demek? Sizin üzerinize farz kılındı. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Ey iman edenler, sizden öncekiler oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Ketebe ala nefsi rahme, Allah kendi nefsine rahmeti farz kılmıştır. Burada da ne diyor? Ketebe biyedihi fi kitabi ala nefsi. Allah Teala kendi kitabından kendi nefsine yazdı. Yani kendi nefsine farz kıldı. Ki fehuve mevdu'un indehu. O onun katından konulmuştur. Yani o kitap kendi yanında konulmuştur. Ne yazıyor da? İnne rahmeti, muhakkak ki benim rahmetim nalet veya taglibu. Galip gelir. Gadabi benim öfkeme galip gelir. Dolayısıyla <clears throat> nedir? Allah Azze ve Celle'nin bir nefsinin olduğuna delillerden birisi de budur. Allah Teala hem de kendi nefsine rahmeti farz kıldığını hadis kutsi'de de söylüyor, hem de ayet-i kerimede de birinci ayet oydu değil mi En'am suresindeki? Ve izâ câekellezîne yu'minûne bi âyâtinâ fekul selâmun aleykum ketebe rabbukum alâ nefsî rahme. O Allah kendi nefsine rahmeti yazmıştır. Evet. Kâle lena Yunusu kâle lena Enes'un nalet. Yani Enes nalet kelimesini kullanmıştır. Yani ne var orada? Taglibu da var, nalet kelimesi de vardır. Kâle Ebu Bekir'in, Ebu Bekir dedi ki, <clears throat> yani müellif İbn-i Huzeyme'nin adı nedir? Ebu Bekir'dir. Kitapta geçen Ebu Bekir'den kasıt İbn-i Huzeyme'dir. Fallahu Celle ve Ala, Allah Azze ve Celle esbete fi ayin fi kitabi. Allah Teala kitabındaki ayetlerde ispat etti. Ayin kelimesi nedir? Ayetün kelimesinin cemisidir. Kitabındaki ayetlerde ispat etti. Neyi? Enne lehu nefsen, kendisine ait bir nefsin olduğunu ispat etmiştir. Ve kezalike yine aynı şekilde kad beyyene ala lisani nebiyyihi sallallahu aleyhi ve selleme enne lehu nefsen. Kad beyyene açıkladı ala lisan nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamberinin lisanıyla enne lehu nefsen, kendisine ait olan bir nefsinin olduğunu açıklamıştır.
<clears throat> Ve kefaratil cehmiyetu, cehmiyeler inkar etmiştir. Bihâzil ayi, bu ayetleri inkar etmiştir. Ve hâzihi süneni, ve bu sünnetleri inkar etmişlerdir. Ve ze'ame ba'du ceheletihim, onların kimi cahilleri şöyle inanmıştır. Ennallâhe Teala innema adâfen nefse ileyhi. Allah Teala nefsi kendine izafe etmiştir. Ama ala ma'na idafetil halkı ileyhi, mahlukatı kendine izafe etme manasındadır. Ve za'me, ve yine şuna inandı ki enne nefsi, Allah'ın nefsi gayru, kendinden başkadır. Kema enne halkahu gayru, nasıl ki Allah Teala'nın mahlukatı Allah'tan başka ise nefsi de Allah'tan başkadır dediler. Ve hâzâ lâ yetevehhemuhu zû lubbin ve ilmin. <clears throat> Ve hâzâ, işte bu var ya, la yetevehhemuhu, bunu düşünmez. Zû lubbin ve ilmin, akıllı ve ilim sahibi bunu düşünmez. Bunu aklından geçirmez. Fadlan an en yetekelleme bihi, yani bırak onu konuşmayı, yani dile getirmesi bir yana aklından bile geçirmez. Kim? Akıl sahibi ve ilim sahibi bir insan. Kad a'lemallah, Allah Teala bildirdi. Fi muhkemi tenzili, Kur'an'ında. Ennehu ketebe ala nefsi rahme, o Allah kendine rahmeti farz kılmıştır. Efe yetevehhemu muslimun, bir Müslüman düşünebilir mi? Ennallâhe Teala, Allah Teala ketebe ala gayrihi rahmete, kendinden başkasına bir merhameti yazmış olduğunu düşünebilir mi? Yani kendinden başkasına merhameti farz kıldığı düşünebilir mi? Ve hazzarallahu ibade, Allah Teala kullarını sakındırdı. Nefse kendinden sakındırdı. Hani diyor ya ve yuhazzirukumullahu nefse. Allah sizi kendi nefsinden sakındırıyor diyor ya. Efe yehillu li muslimin en yekul. Bir Müslümanın şöyle demesi caiz midir? İnna Allah hazzaral ibade gayrehu. Allah Teala kullarını kendinden başkasından sakındırmıştır. Kendinden değil de başkasından sakındırmıştır. Bu olabilir mi? Böyle bir şey olamaz. Yani o yuhazzirukumullahu nefse, Allah sizi kendi nefsinden sakındırıyor. Yani başkasından sakındırıyor anlamını bir Müslüman diyebilir mi? Böyle bir anlam verebilir mi? Ev yeteevvele, veyahut da şöyle bir tevil yapması caiz midir? Kavluhu li kelimihi Musa.
Kelimi Musa'ya olan sözünü şöyle tevil etmesi caiz midir? Vastana'tukel nefsi, ben seni kendi nefsim için yetiştirdim sözünü feyekul tevil ederken şöyle dese. Mana bunun anlamı vastana'tuke li gayri minel mahluk. Ben seni benden başka bir mahluk için seçtim, ayırdım demesi düşünebilir mi? Böyle bir tevil yapması caiz olabilir mi? Ev yekule veyahut da şöyle diyebilir mi? Arade ruhullahi bi kavlihi. Ruhullah olan İsa Allah-u Teala'nın şu sözüyle İsa Aleyhisselam'dan hikayeyle veyahut da şöyle diyelim. Arade kastetti ruhullah İsa Aleyhisselam bi kavlihi şu sözüyle ve la a'lemu ma fi nefsike, ben senin nefsinde ne var onu bilemem sözüyle şunu kastetmiş olabilir mi? Arade şunu kastetti. Ve la a'lemu ma fi gayrike, ben senden başkasında olanı bilmem. Yani sende olanı bilirim gibi adeta senden başkasında olanı bilmem. Hâzâ lâ yetevehhemuhu müslimun. Bunu hiçbir Müslüman aklına dahi getirmez. Ve lâ yekûlu illâ muattilun kafirun. Bunu ancak muattil olan bir kafir bunu söyleyebilir. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme kal. Aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor. İlteka Adem ve Musa aleyhisselam. Adem ve Musa aleyhisselam karşılaştılar. Fekale lehu Musa. Musa aleyhisselam ona dedi. Entellezî eşkayten nâse. Sen insanları şakavete sürükledin. Sen insanların şakî olmasına sebep oldun. Yani şakî, bedbaht olmak, kötü olmak, kafir olmak. Yani şakî Said'in zıttı. Şakî neyin zıttı? Said'in zıttı. Said mutlu demek, bir de başka ne anlamada geliyor? Mümine de Said denir, kafire de şakî denir. Tamam. Entellezî eşkayten nas. Yani sen insanların kafir olmasına sebep oldun. Ve ahracetehum minel cenneti. Ve sen onları cennetten çıkarttın. Kal dedi ki kal Ademu li Musa aleyhisselam. Adem aleyhisselam Musa aleyhisselama dedi ki entellezî istafakallahu bi risalatihi. Sen Allahu Teala'nın seni risaletiyle seçtiği insan değil misin? Vastana'ake li nefsihi. Seni kendi nefsi için yetiştirmiş olduğu şahıs, seni kendi nefsi için seçmiş olduğu şahıs sen değil misin? Ve enzele aleyke tevrate. Ve Tevrat'ı sana indirmedim Allah-u Teala. Kâle naam, diyor ki evet.
Kâle fehel vecedtehu ketebehu li kable en yehlukani. Kâle dedi ki fehel vecedtehu, sen bunu buldun mu? Ketebehu li. Allah Teala bunu benim için yazdıydı. Kable en yehlukani. Beni yaratmadan önce bunu benim hakkımda yazdığını bilmiyor muydun diyor. Kâle naam, evet diyor. Kâle fehacce Ademu Musa aleyhisselam thelâthe marratin. Fehacce Ademu Musa aleyhisselam, Adem aleyhisselam Musa aleyhisselamı hüccetle mağlup etmiştir. Thelâthe marratin, üç kere. Yani ona üç kere bu ifadeyi kullanmıştır. Yuridu kastediyor kerre hâzel kavle thelâthe marratin. Bu sözü üç kere söylemiştir. O zaman biz ne deriz? Biz şunu deriz. O zaman yani şu sözü üç kere tekrarladı. Fehel vecedtehu ketebehu li kable en yehlukani. Fehel vecedtehu ketebehu li kable en yehlukani. Fehel vecedtehu ketebehu li kable en yehlukani sözünü.
اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب.